Alper'den bahsettik. Bir insandan daha bahsedeyim size. Fenerbahçe, özür dilerim, Beşiktaş maçını seyrettiniz mi dün? Beşiktaş Eyüp maçı. Hı? Yani var ya, enteresan bir maçtı. Arda Turan'a tribün şov vardı. <laughs> Bunu ben, ben görmedim bunu. Ahmet attı bana. Ama işte insanı geçmişi yalnız bırakmayacak. İnsanı geçmişi, insan geçmişiyle var oluyor zaten. Şimdi geleceğimizi bilemeyiz ki biz. Ama geçmişimizde yaptığımız e, her şey bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi Arda Turan da en çok neyle hatırlanıyor son zamanlarda diye bir soru sorsam size. Siz Aydın Efes'i, biz Edremit Efes'i desenize demiş. Evet ya, evet doğru. Bir nevi uzay turizmi. Evet, bizimki bizim, evet bir nevi uzay turizmi. E, Alper Bey'e sağlanan avantaj aslında Türkiye adına. E, tabii koşulları sağlaması gerekiyordu. O koşulları sağladı ama keşke dediğim gibi bütçe alsa. Hadi o soruyu sordum size. Arda'yı neyle hatırlıyorsunuz diye. Seço demiş bir tanesi. Bakayım Seçil Erzan. <laughs> Evet maalesef e, Seçil Erzan'la hatırlanıyor Arda. Geçmişin ünlü futbolcusu. Şimdi burada Beşiktaş'ın maçı vardı. Eyüp'le maçı vardı. Beşiktaş seyircisi de tabii yani gündemin farkında e, tribüne giden seyirci. Bu Beşiktaş'ta olabilir, Galatasaray'da olabilir, Antalyaspor'da olabilir, İzmirspor'da fark etmez. Ama tabii Beşiktaş'ın seyircisi biraz daha yaratıcı bir seyirci. Bugün Fenerbahçe'ye gelse aynı şeyi belki Fenerbahçe seyircisi de yapacaktı. Bilemiyorum. Galatasaray seyircisi de yap- yapar mı bilmiyorum eski Galatasaraylı ama en azından bu iki takımın seyircisi yapardı. Beşiktaş sahaya çıktı, Eyüp'le oynuyor falan, yendi. Ama esas damgasını vuran e, tribünlerden yükselen sesli. E, paralar nerede? Seçil Erzan oley diye bağırdı. Hatta onun sesi de var. Ahmet, verebilir miyiz o sesi bir duyursak şöyle bir. Seçil Erzan oley diye bağıran bir kitle. Tabii bu psikolojik olarak da çok etkiler. Yani sahadaki Eyüpspor futbolcusunu ne kadar etkiler bilmiyorum ama antrenör olarak Arda'yı çok etkilemiştir diye. Ama işte bakın yani ortalama zeka şuna inanmış. Yani ben sana getir parayı arkadaş, ben sana e, Türkiye'deki en yüksek faizi vereceğim. Ve kadın diyor ki bagajı açtığımda diyor paralar kapış kapış gidiliyordu diyor, kapılıyordu paralar diyor böyle. Yani bu insanlar tamah etmişler Arda. Yani Fatih Terim'i uzak tutmaya çalışıyorlar şu anda <laughs> ama bence işin içerisinde Fatih Terim de var zaten. O da berabere kalmış bu hafta herhalde ee, şeyde Yunanistan'da. Ee, Panathinaikos A E K maçı zannedersem orada deplasmanda şey yapmış. Son dakikadaymış ama golü. E, beraberlik golünü yemiş. Ondan sonra berabere kalmış. Şimdi mesela e, diğer futbolcular işte ne bileyim Buse Terim'in bir açıklaması var kızının. Ben babamla para meselelerini konuşmam ayıp gelir bana diyor. Biz de inandık zaten ona. Bence hakim de inanmamıştır öyle bir meseleye. Her neyse canım biz inan niyet okumayalım da inanmam yani böyle bir şey mi olabilir? Yani Sen, yani, o mu ayıp sadece? Faiz ayıp değil, babasıyla konuşması. Bravo Ahmet, yakaladın olayı. Faiz, faiz ayıp değil, babasıyla konuşması para meselelerine ayıp. Bravo Ahmet, çok güzel yakaladın. Yani tabii ki bunların yani inanılmayacak hikayeler olduğunu üç aşağı beş yukarı ortalama, çok zeki bir insan değilim ama ortalama zekaya sahip bir insan olarak tabii ki ya diyorum sen kimi kandırıyorsun ya, kimleri kandırıyorsunuz, böyle yapmayın yani. Ya, söyleyeceksen açık açık. Ha, babanı korumaya çalışıyorsan o ayrı mesele tabii ki, koruyabilirsin. Ama en azından illaki koruyacaksın. Ama e, tabii ki yalan söylememesi gerek. Ha, burada benim çıkardığım şu buradan aslında. Seçil Erzan olayı evet bir dolandırıcılık olayı ama kadın diğerlerine göre akıllı. Neden akıllı biliyor musunuz? İnsanın içerisindeki, insanın doğasının içerisindeki olayı keşfetmiş ve özellikle e, paraya, e, paralı insanların e, daha da paraya ne kadar çok açgözlülükle yaşandığını veya açgözlülükle yaklaştığını anlamış, çözmüş ve onları parayla, parayı parayla çekebileceğini, kendisinin de böylelikle zengin olabileceğini düşünmüş. Yani o paralı insanların açgözlülük duygusunu bir kez daha ortaya çıkarmış. Ha demiş, bunlar yeter nedir bilmiyor. Bunlar ne bileyim eldekiyle yetinmeyi bilmeyen insanlar. Bunlar açgözlü insanlar. Ben bunlardan faydalanabilirim. İşte karşı tarafın anlamadığı aslında bu. Yani açgözlülüklerinin kurbanı olup bu dolandırıcıya inanmışlar. Seçil Erzan'a inanmışlar. Ama e, ortaya çıkardığı en önemli şey insanın doğasında açgözlülük maalesef. Hele ki paranın açgözlülüğü ne kadar çok olursa olsun. Paranız, malınız, mülkünüz, araziniz, arabanız, uçağınız, yatınız, katınız, dolarlarınız, eurolarınız, altın. Hayır, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha diye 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 zaten onları da bu hale getirmiş Seçil Erzan. Onların bence bir gerçekten zekalarını da kontrol ettirmesi gerekiyor. Ama zekalarından önce bence e, aç gözlülüklerini artık doyurmaları gerekiyor. Kendilerini bir parasal anlamda tatmin etmek e, veya e, parasal anlamda kendilerini törpülemeleri gerekiyor. Ha, bence Seçil Erzan vakasının anlattığı en önemli olay da bu. Ha, bu arada Denizbank da harekete geçti. Denizbank anladığım kadarıyla e, bazı oyuncular hakkında, Seçil Erzan hakkında da suç duyurusunda bulunmuş. Bu arada enteresan olaylardan bir tanesi e, avukat e, Rezan Epözdemir iddiada bulundu. Denizbank dedi beni tehdit etti dedi. Denizbank'ta öyle bir şey yapmadık biz dedi. Suç duyurusunda bulunacağız oraya dedi. Yani olay enteresan bir şekil almaya başladı. Birileri fena yalanı ortaya çıkarabilecek e, tek bir yer var, makam var. O da tabii ki mahkeme salonu. Mahkeme bakalım nasıl bir karar verecek önümüzdeki süreçte. Dava ertelendi. Ertelenen davanın e, gelecek ay zannedersem duruşması bir kez daha yapılacak.